Oo, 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 çok pis darbe yedim. Hop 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 hop. Güzel tekme. bir, iki. Ah ah. Hah, güzel güzel. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Sen, sen bana hareket yapma abi. Ben senin dikenleri... Oo. E yapamadım. Hop. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Of. Of. Uhu. Oo, imzamı attım. Dur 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 dur. bir, iki. Seni buraya asarım kardeşim. üç. Dur dur dur. Sıra sende. üç. Hoppa. Balıklarla biraz takıl. Aha. Balık. <laughs> Balıkla mı vuruyorum lan? Sazan balığı bildiğin. Aa, balığı düşürdüm lan elimden. Aa, balıklar çırpınıyor nasıl satayım. Ya bana vuruyor bu herifler ya. Sıkıntı abi şimdi yani. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya kardeşim. Sen bana mı vurdun orospu çocuğu? Yavaş dur. Gel bakayım buraya. Sen bana sen bana atar mı yapıyorsun lan? Pezevenk oğlu. Hah, kapatırım seni oraya. Hah, ah canım. Bir daha öyle bana yamuk yapma. Güzel. Şimdi Dogeyes'ın kaçacak yeri kalmayacak. Bakalım. Bizim eleman yine donuyla üşümüyor musun anasını satayım ya?
What the fuck you want, man?
Benim bacağım buz tutardı orada.
Done some bad things, Sammy.
What did you call me?
Ho ho.
Huh? Nobody call me that anymore.
<laughs> Şey gibi anladım. Voldemort gibi oldu adam.
This is about me balling your fucking sister, isn't it?
Hı hı.
Huh? You gotta be fucking kidding me, man. Wake up, little brother.
Ha ha.
It's not like I put that needle in her arm.
Hı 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 hı.
You can't take this stuff personally, Wei. It was business.
Ha şimdi bak arkamızdan bizi vurmaya çalışacak.
You know what I'm saying?
Counter atak zamanı abi. Umarım darbe yemeyiz. Yapma. Oh yeah. Haha, yer miyiz oğlum biz bu numaraları? O fötr şapkan nasıl düşmüyor oğlum senin?
Not to me.
Look, if you don't like it, you take it up with Big Smiley.
Sıçtım ağzına.
He's the one who needs the pussy.
Haha.
I was doing my job. Oh, fuck, man.
Oha, Big Smiley mi?
Is this what this is all about?
Şimdi ablamızın intikamını mı alacağız artık?
Yeah, and Winston, and Peggy.
Amping.
Fuck!
You're coming with me.
Oo.
Uh, look, maybe we can cut a deal.
Hı hı.
All right, stop all this shit, man.
Abi anlaşabiliriz. Bak abi ben bu tür insanlarda gıcık olurum abi.
And I'll make sure that Big Smiley cuts you in on one of the side business.
Neden böyle zora sıkışınca şey yaparsınız?
Maybe the fucking whole damn thing.
Hmm. Evet.
I mean, hey, we can be generous, okay?
Anladım. Okey.
Yeah, he's gonna be the future chairman of fucking Sun On Yee.
Aha, bir adam daha mı geliyor arkadan?
Yeah? You and Big Smile Lee are pretty close, huh?
Güzel.
Yeah, we're tight like motherfucking brothers.
Hı hı. Motherfucking brothers diyor. Abi arkadan kim geliyor böyle?
Me and Winston, we were tight too.
Uh-oh. Sıçtım. Boğulmak üzereyim. Y, Y'ye abanacağım.
Get him! Get him now!
Hah.
Oh yeah, take your time, boys.
Abi ya ben yeter artık. Sıkıldım sizin muhabbetinizden.
Make
Gerizekalılar gel bakayım buraya. Seni. Oo, oha. Abi öldüm anasını satayım. Maşallah bayağı sert girdiler abi herifler bana. Ben ne olduğunu anlamadım yani.
Get him!
Hop bir tekme.
Oh yeah, your time, boys.
Escape. Uh-oh.
Make him suffer.
bir, üç, dört, beş. Aa, al şunu.
Give it up, you fuck.
Ha. Hoppa, indir şu adamı böyle. Güzel. Kontratağını yap, sonra al şunu.
Do this all night.
Ha? Şunu indir aşağıya. Uh-oh. Of. Huu. Gel bakayım. Dogeyes sen misin o? Sen misin o piç? Abi neden inmiyorsun sen? İpne. Uh-oh. Öldüreceğim beni lan.
我話你知啊，你實死硬啊！
Hadi. Hadi insene aşağıya. Abi inmiyor herif ya. Öldüm. Öldüm. Abi çok net herifler ya. Adamlar helal olsun yani. Vallahi bunu bitirince ben birazcık e, uzanmayı düşünüyorum abi. Yoruldum yani. Hop vur şu adamı. Vur vur.
Oh yeah, boys.
Abi al şu adamı. Ha indir indir indir.
Make him suffer.
Abi indir şu adamı. Hoppa bacağı kır. Oldukça güzel. Güzel. Şimdi kap şu adamı.
Give it up, you fuck.
Hoppa. Sapla adamı oraya. Haha midem bulandı değil mi? Siktimin tipi. Hah seni de alayım.
Do this all night.
Hoppa. Seni de bir şuraya yolcu edeyim. Görüşürüz. Elveda. Seni de alayım. Gel gel gel. Gel, midem mi bulandı canım? Seni de çöp kutusuna hadi. Arkadaşların yanına. Pislik herif. Hop. Bir de bacak kıralım. Bat. Sonra seni alacağım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Hop seni de şuraya saplayalım. Artık bir bok yapamazsın abicim. Of çok kötü oldu be. Of. bir, iki, üç, dört. Ha üç oldu. Abi bana vuramadınız bile. Counter atak yapmama bile ihtiyaç kalmadı. Uh-oh. Dogeyes mı? Oha Dogeyes çok sert oynuyor oğlum. üç, dört. Hoppa. bir. Hop. Bir tane daha. İndiremiyor muyuz adam, satım adamı? Hop. Aa. Uh-oh. Uh-oh. Satırla dalma. Dalma satırla. Öleceğim. Abi nasıl öldüm ya? Abi bana bunun mantığını açıklayın abi. Sikerteceğim. Son bir defa. Hoppa indir şu adamı. Şimdi abi hepinizi tekrardan indiriyorum abi. Ha şöyle gel. Gel gel gel.
Make him suffer.
Bir. İki. Hoppa seni şuraya asalım abicim. Arkadaşlarının da yanına asacağım.
Give it up, you fuck.
Üç. Güzel. Tamam. Ha. Oo atar yaptı.
Do this all night.
Oha çok güzel indirdi. Tam zamanı. bir, bir, iki, üç, dört, beş geldi. Hop, şunu da aldık aşağıya. Hop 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 hop. Counter atak yap şuna ya. Artık birazcık adam ol Vei ya. Dogeyes diye de şey yapma yani.
搞事啊，仆街！
Hop. Hep tek başımızdayız zaten. Hep tek başımızdayız. Of of of, öleceğim abi. Benim kaçmam lazım. Ölüp şöyle. Aa, alamadım herifi. Anasını siktim bin herifin, alamadım ya. Sen nasıl bir adamsın ya? Abi ölüp ölüp duruyorum, bu ne? Kafayı yiyeceğim oğlum ya. Sikeceğim abi. Sikeceğim yani.
Get him! Get him now!
Ha. Vur şuna. İpnenin evladı. Gel bakayım buraya sen. İlk seni halledeceğim anasını satayım.
Your time, boys.
Sen kimsin lan bana öyle yamuk yapan? Sen kimsin lan? Gel bakayım. Hah şöyle. Hah. Dize at. Sonra kafaya geçir. Güzel. Şu hareketi çok seviyorum. Bir tane daha. Güzel. Bir tane daha.
Because I could do this all night.
Gel. Aa, counter atağımızı da yapalım. Hatta seni kapacağım şimdi. Gel. Gel. Hah canım. Hah seni de şuraya saplarım. Hoppa. Tamam. Ne yapacaksın abi? Ah canım, midem mi bulandı? Gel gel gel, seni de şuraya asayım. Hoppa. Bye bye. Hadi sen de sonuncu kişi ol. Aa, beni aşağıya mı alıyorsun pezevenk? Vay şerefsiz. Demek öyle arkadaşım. Ben de sana o zaman insan gibi hay abi hayvana hayvan gibi davranacaksın ya. Of, çok iyi oldu bu. Pat. Güzel. Hop. Bir yumruk kafaya. İndir. İndir. Aa, aa, aa. Kontratağını yap. Abi şu elinden satırı nasıl indiremiyor hala? Hop bir iki bir iki üç dört bir. Aa, abi herif azimli anasını satayım. Bu sefer ama ölmeyeceğim. Oo, kolumu kesti lan pezevenk. Oo, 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 oo. İyi ki regeneration geldi. Son anda geldi yani. Hadi, hadi. Hadi döv şu herifi. Hadi anasını satayım. Ha, tutmam gerekiyormuş herifi. Gel bakayım. Sorguya mı çekeceğiz şimdi? Ne yapacağız?
You're gonna regret this.
Hoppa. Sokağa çıkar bakalım şu herifi. Of. Sana istediğimi yapabilirim değil mi? Artık yapabilirim yani. Abi. Duvara değdirdiğim anda vuruyor duvara. Nasıl bir hınçla doluysa. Gel bakayım buraya. Hah şöyle.
Wait! Wait up! The car's over here!
Güzel. Door slam. Hoppa. Seni ilk, ilk baştan şöyle bir sersemletelim. Sonra gel bakayım buraya kardeşim. Gel bakayım kardeşim sen buraya. Seni bir trunk alalım. Hah şöyle. Seni bir bagaja atalım abicim. Seni deniz otobüsüne beleş sokacağız abicim. Hoppa. Abi zaten bütün herkesi resmen burada. Ee, giremiyor muyum araca? Gir abi araca. Gir. Hah şöyle. Güzel.
Where are we going?
To the restaurant.
Şimdi. Şimdi adamlar çıkacak karşımıza. Tahminimce, çünkü bin metreyi böyle şey yapmazlar herhalde.
What's going on?
We're bringing him to Missus Chu.
Ha.
She has something she wants to tell him.
Ho ho.
Missus Chu, all right.
<laughs>
Let me out, you assholes!
<laughs> Ne yapacaksın oğlum sen orada? Sen ne yapacaksın Dogeyes yani? Senin şu anda hiçbir şeyin yok.
We could take care of this ourselves.
Sen bütün bütün karizmayı çizildin şu anda yani.
Believe me, I'm telling you.
Bana satırla dalıp beni alamadın.
You and me handle this and it'll happen fast.
Kolumu kestin yine de siktim seni. Tabii dört denemeden sonra ama.
This son of a bitch deserves the worst we can give.
Yapacak bir şey yok.
You're the boss, Wei.
Kardeşim geçmiş olsun yani. Burada biter bu muhabbet. Aha silah çıkardık abi. Haydi gelin bakalım kardeşim. Sizin sizin gelmişinizi geçmişinizi sikeyim şöyle.
Uh, they're coming for us. You drive!
Ah bay bay. Zaten abi kırmızı araba, illa kırmızı araba kullanacaksınız bir tane değil mi? Aa, aa bana ateş mi etti? Aa, aa çok kötü.
Ah, shit!
Çok kötü, arabalar beni kovalıyor. Tekerleklerini ateş edince onlar benim tekerleğimi ateş edemiyorlar ama. Mantığınız kim?
Shit, behind us!
Sleeping Dogs yani. Güzel, kurtulduk. Hop. Normal araba bu.
Ah, dang!
Hah, şunu da indirdim.
Coming up fast!
Mükemmel. Ama bizim eleman da çok iyi sürüyor. Ah, motosikletli bir eleman mı? Ah canım. Uh-oh, uh-oh.
No, no, no!
Senin siyah. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Öleceğim, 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 öleceğim. Oh, hadi. Oh, güzel oldu bu. Hemen.
Ah, 死啦死啦死啦!
Tamam, indir, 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 indir. Reload.
What's that car?
Hadi, hadi, hadi. Güzel. Abi hadi, hadi acele. Oha, uçur.
Oh crap! Oh crap!
Ne oluyor anasını satayım?
Oh crap!
Nasıl sürüyorsun aracı? <laughs> Oğlum ben böyle bir şey hiç görmemiştim. Oha, adam o tekerleklerle mi sürdü?
Oh man, they just keep coming!
Helal olsun abicim. Taratatatam. Taratatatam. Ya patlatamadım bir türlü araç. Güzel. Hı hı. Artık üç yıldızı zorlamışız zaten. Geldik mi mekana?
You think we're weird of them?
We'll see.
Kurtardık abi mek. Süper abi. Umarım annesi de ölmemiştir de. Şimdi öyle bir şey olursa çok kafayı yerim zaten.
<laughs> Some good driving there.
Evet.
Ah, thanks, man.
Oh be. Sonunda. Hadi bakalım gel buraya yavşan evladı. Ben şu anda senin. Gel bakayım, gel gel gel. Hah, şimdi annesine teslim edelim.
Oh, what? What the fuck you doing, huh? Wait, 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 wait!
Ha?
Sit down and shut the fuck up.
Otur bakayım bakayım sen oraya. Ha. Şimdi sıçtın. Geçmiş olsun. Hoppa.
Jesus, I haven't been here in fucking years.
Ya.
Sammy 啊，我為咗你一路開住個廚房，你睇我留埋啲骨喺裏面，你中意啊嘛，係 咪啊？
Ohohoho. Az sonra olacakları ben düşünmek bile istemiyorum.
I already ate.
你同我食晒佢，食咗佢。
Wait, hey, what the fuck are you doing?
<laughs> Abi bildiğin kulak veriyor.
I'm not fucking hungry.
İğrenç.
Sammy，你俾下我面，我特 登為 你做噶，
Of abi kadın kafayı yemiş iyice artık. Arkadaşlar ekrana bakmamanızı öneririm.
唔使驚，唔係 淨係你一個人，你個朋友 Johnny 啊，老鼠仔佢都喺呢度啊。
Çok e, mide bulandırıcı çünkü. Ama yine of abi abla yine yardırıyor.
Crazy!
佢而家就係湯裏，或者我將你放喺 煲 湯裏
Ha. Of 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 of
Wait, if you
面。
of of of.
have a problem with me, then let's sort it out ourselves, okay? We don't need to bring her into this.
Hmm.
Sorry. It's nothing personal.
Hmm.
Just business.
<laughs> O güzel oldu bu laf.
I'm sorry, please, please, no, no.
Sadece kişisel... Hoppa! Geçmiş olsun. Abi bir önceki herifin kulağını yedirdi adama ya. Nasıl böyle bir şey yapabilir abi? Hayvanat karı. Helal olsun. Yay! Coffee shop ve otel. Bayağı level kastık yine. Yani polis yine kasamadık ama. O artık kabuslar sona mı eriyor arkadaş? Daha bayağı mevzu var bizim galiba. Hadi uyu birazcık, keyfine bak. Ondan sonracığıma zaten. Haydi geçmişiz. <laughs> Bayağı başından olaylar geç zaten, uyuman lazım abicim yani. Hak ediyorsun. Hadi.